Merhaba arkadaşlar, ben Abdülkerim. Bugün sizlere arkadaşlar bir e, Bluetooth'lu eski bir kulaklık kullanarak her şeyi Bluetooth'lu yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Her şeyi Bluetooth'lu yapmak derken sadece müzik anlamında. Mesela buna e, kulaklığı taktığım zaman Bluetooth'lu olacak. üç artı bir, bir tak, üç artı bir taksam Bluetooth'lu olacak. Ev sinema sistemini taksam yine Bluetooth'lu olacak arkadaşlar. Yani neyi takarsanız takın Bluetooth'lu olacak. Bunu yapabilmek için şöyle bir arkadaşlar e, şeye ihtiyacınız var. Eski bir Bluetooth kulaklık devresine ihtiyacınız var arkadaşlar. E, burada yapmamız gereken tek şey bu, buradaki ses çıkışını bulup bu çıkışlara şöyle gördüğünüz gibi bir tane jack takmak arkadaşlar. Bunun için ilk önce hemen ses çıkışlarını bulmamız lazım. Bunun için şu anda Bluetooth'u açıyorum arkadaşlar. Şöyle şu bir, iki, üç, dört tane çıkış noktası buldum arkadaşlar. Bunların ikisi V L, diğerleri de ikisi V L eksi, ikisi de V L artı arkadaşlar. Şimdi biz bunları bu jack'a bağlantılarını yapacağız. Bunun bağlantılarını yapmak için arkadaşlar hemen şuradan şöyle bir kablo koparıyorum. Evet, ilk kablomu lehimledim. Şimdi ikinci kablomu lehimleyeceğim. İkinci kablomu da lehimledim arkadaşlar. Şimdi bir test edelim bakalım bunlardan ses geliyor mu? Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar?
Kulaklık olduğu için ses az geliyor. Şimdi biz bunu yükselteceğiz. Sesi aldık. Şimdi hemen jackımızı bağlayalım. Şimdi bakalım arkadaşlar ses geliyor mu? Şimdi bunu iki artı iki artı bire bağlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ses geldi. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir ses. Şimdi bunu ben direkt sabit bağladım. Şimdi bir de Bluetooth'tan deneyelim. Bakalım olacak mı? Bağlantıyı çıkarıyorum. Şimdi buna Bluetooth'la bağlanacağım.
The Bluetooth device is ready to pair.
Şimdi gördüğünüz gibi
The Bluetooth device, the Bluetooth device is connected successfully.
evet arkadaşlar, şimdi son olarak bir şey daha gösteriyorum. Şimdi Bluetooth kulaklık parçamızı açıyorum arkadaşlar.
The Bluetooth device is ready to pair.
Bakın bunun kablo böyle şu anda
The Bluetooth device is connected successfully.
üç artı bire tam takılı. Şu anda mesela televizyonda da görüyor musunuz? Yazıyor. Bağlanmak istiyor diyor. Kablosuz ses aygıtı. Hemen diyorum ki evet, bağlanalım. Şu anda ses aygıtı bağlandı diyor. Şimdi hemen telifsiz şarkımızı açıyoruz.
Gördüğünüz gibi şarkımız çalıyor. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bu iki artı bir de olmayabilir. Kulaklık da buraya takabilirsiniz. Her şeyi takabilirsiniz arkadaşlar. Buraya neyi takarsanız o artık Bluetooth'lu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.